Kur'an yeterlidir.
Kur'an anlaşılır, açık ve herkese hitap eden hak kitaptır. Bir Müslümanın dini Allah'ın rızası olacağı şekilde yaşaması için gerekli olan her şey Kur'an'da bildirilmiştir. Kur'an'ın en güzel şekilde nasıl yaşandığına örnek de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatıdır. Allah ahirette insanları atalarından öğrendiklerinden değil, Kur'an'a uyup uymadıklarından sorguya çekecektir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ve şüphesiz o Kur'an, senin ve kavmin için gerçekten bir zikirdir. Siz ondan, Kur'an'dan sorulacaksınız. Kur'an apaçıktır, noksansızdır.
Kur'an'da her şey en mükemmel, en hikmetli ve en özlü şekilde açıklanmıştır.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Biz kitapta hiçbir şeyi noksan bırakmadık. Biz kitabı sana her şeyin açıklayıcısı, Müslümanlara bir hidayet, bir rahmet ve bir müjde olarak indirdik.
Kur'an'da bir insanın yaşamının her anında gereksinim duyacağı temel bilgilerin tümü verilir. İnsanların niçin ve nasıl yaratıldıkları, helal ve haramların tümü, ibadet şekilleri, kıyamet günü, ahiretteki yaşam, güzel ahlakın ne olduğu ve çeşitli insan karakterleri detaylı olarak açıklanır. Dolayısıyla Allah'ın razı olacağı bir hayat yaşamak isteyen insan için Kur'an yeterlidir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun size bütün durumlarınızı kapsayan, zikrinizin içinde bulunduğu bir kitap indirdik. Yine de akıllanmayacak mısınız? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın yeterli olduğunu söylemiştir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her tavrı, her kararı ve her konuşması Kur'an iledir. Ve Resulullah başvurulması gereken tek kaynağın Kur'an olduğunu söylemiştir.
Kur'an'a sımsıkı bağlı olunuz ve onu kılavuz ve rehber edinin.
Ayrıca sahabeye asla Kur'an dışında hüküm getirmemelerini öğütlemiştir.
İnsanlara ne oluyor ki Allah'ın kitabında olmayan şartları koşarlar? Cenab-ı Hakk'ın kitabında olmayan şart yüz de olsa batıldır. Allah'ın hükmü uyulmaya daha layık, şartı ise daha sağlamdır.
Dönemin müşrikleri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yeni haram ve helaller getirmesi, Kur'an'ın dışında hükümler koyması için baskı yapmışlar. Ancak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yalnızca Kur'an'a uymuş ve kavmine de Kur'an'a uymalarını bildirmiştir. Ayetlerde bu durum şöyle haber verilir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlara ayetlerimiz apaçık belgeler olarak okunduğunda bizimle karşılaşmayı ummayanlar derler ki, bundan başka bir Kur'an getir veya onu değiştir. De ki, benim onu kendi nefsimin bir öngörmesi olarak değiştirmem benim için olacak şey değildir. Ben yalnızca bana vahyolunana uyarım. Eğer Rabbime isyan edersem gerçekten ben büyük günün azabından korkarım. Ben bana vahyedilenden başkasına uymam.
Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahirette ümmetinden tek şikayeti bazı kimselerin Kur'an'ı değil hurafeler ve bidatları almaları olacaktır. Ayette şöyle bildirilir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Rabbim, gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktı. Bağnazlar, Kur'an'ın yeterli olduğuna inanmazlar.
Bağnazların en önemli özelliği Kur'an'a değil sıkı sıkıya hurafelere bağlı olmalarıdır. Bu nedenle Kur'an'ın hükümlerini kendilerince haşa yeterli görmez, hurafelere göre yaşarlar. Allah Kur'an'da bu bozuk mantığa sahip olan kişileri şöyle bildirmiştir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Kendilerine okunmakta olan kitabı sana indirmemiz onlara yetmiyor mu? Şüphesiz bunda iman eden bir kavim için gerçekten bir rahmet ve bir öğüt, zikir vardır.
Bağnaz zihniyet Kur'an'da olmayan binlerce yasak, kısıtlama ve baskı içerir. Oysa Allah Kur'an'da haramları açıkça belirtmiştir. Bunlar dışında haramlar olduğunu söylemeyi ise açıkça yasaklamıştır.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Allah'ın sizin için helal kıldığı güzel şeyleri haram kılmayın ve haddi aşmayın. Şüphesiz Allah haddi aşanları sevmez. Dillerinizin yalan yere nitelendirmesi dolayısıyla şuna helal, buna haram demeyin. Çünkü Allah'a karşı yalan uydurmuş olursunuz. Şüphesiz Allah'a karşı yalan uyduranlar kurtuluşa ermezler. De ki, Allah'ın kulları için çıkardığı ziyneti ve temiz rızıkları kim haram kılmıştır? De ki, bunlar dünya hayatında iman edenler içindir. Kıyamet günü ise yalnızca onlarındır. Kur'an'a uymanın yeterli olduğu Hazreti Mehdi Aleyhisselam vesilesiyle anlaşılacaktır. Dine hurafe katanlar ve Kur'an'ın yeterli olamayacağını söyleyen bağnazlar,
İnsanların İslam'ı sevgi ve barış dini değil, baskıcı ve yasaklarla dolu bir din olarak yanlış tanımalarına neden oldular. 1400 yıl boyunca çeşitli hurafelerle insanları dinden uzaklaştırdılar. Hurafeler nedeniyle insanların İslam dininden çekinmelerine neden oldular. Böylece İslam ahlakının her yerde hakim olmasını engellediler. Ancak bağnazların bu oyunu Allah'ın izniyle Hz. Mehdi Aleyhisselam vesilesiyle bozulacaktır. Mehdi kaldırmadık bidat bırakmayacaktır. Ahir zamanda aynı peygamber gibi dinin icaplarını yerine getirecektir. Hadisinde bildirildiği gibi.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam, İslam'ı hurafelerden temizleyecek, mezhepleri kaldıracak, dinin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde olduğu gibi Kur'an ahlakına göre yaşanmasına vesile olacaktır.